Bu olay Müge Anlı tarihine damga vurdu. altmış dört yaşındaki Arife Gökçe bir sabah aniden ortadan kayboldu. Ailesi ve herkes endişeliydi. Köylüler tedirgindi. Ama kimse başına ne geldiğini bilmiyordu. Ve bu gizemi sadece Müge Anlı çözebilirdi. Ve ardından bir isim ön plana çıktı. Sinan Sardoğan. Programda konuşulanlara göre Sinan, köydeki yaşlı kadınlara cinsel içerikli mesajlar atıyordu. Ve bunu çok sık bir şekilde tekrarladığını söyleyenlerin sayısı da hiç azımsanmayacak kadar fazlaydı. Taciz iddiaları çığ gibi büyüdü ve o iddiaların hedefinde kayıp Arife teyze de vardı. Arife teyzenin ailesi çareyi Müge Anlı'ya başvurmakta buldu. Ancak Sinan'ın Müge Anlı ile Tatlı Sert stüdyolarına geldiğinde söyleyecekleri hiç kimsenin hoşuna gitmeyecekti. Sinan Müge Anlı'nın stüdyosuna çıktığında ortam bir anda gerildi. Sinan kimseyi dinlemiyordu ve herkesi çileden çıkardı. Müge Anlı bile ona tahammül etmekte zorlanıyordu. Rahmi Bey ve Arife teyzenin ailesini mi soruyorsunuz? Onlar zaten Sinan'ı ilk defa stüdyoda gördüklerinde sinir krizi geçirecek seviyedeydiler. Sinan önce iddiaları reddetti ama sonra evet Arife'yi gördüm ama suçum yok dedi. İtiraflar ve yalanlar iç içe geçti. Sinan tüm iddiaları inatla reddediyordu. Bir süre sonra ailesi dayanamadı ve Sinan'ın kız kardeşi bile canlı yayına bağlanıp şunu söyledi. Ablamı da taciz ettiğini bana itiraf etti. Stüdyodakiler duyduğuna inanamadı. Sinan öz kardeşine taciz etmişti. Ancak Sinan yine inkar etti. Acaba Müge Anlı ve ekibi Sinan'ın suçlu olduğunu kanıtlayabilecek miydi? Yoksa Sinan gerçekten suçsuz muydu? Artık kimsenin Sinan'a ve yalanlarına sabrı yoktu. Günlerden bir gün yine stüdyoda gerginlik tırmandı. Sinan yalanlarını sıralamaya devam ediyordu. Yalanlara dayanamayan avukat Rahmi Bey, Sinan'ın yüzüne tükürdü. Müge Anlı ise Sinan'ın yaptıklarını her duyduğunda gözyaşlarını tutamıyordu. Kapının arkasında bir anda birileri belirdi. O gün o stüdyoda tüm Türkiye nefesini tuttu. Polislerin stüdyoya girmesiyle beraber sonunda Sinan gözaltına alındı. Sinan çıkarıldığı mahkemede tutuklandı ve ardından cezaevine gönderildi. Ancak olay burada bitmedi.
Daha ne mi oldu diye soracaksınız. Evet, daha fazlası oldu. Yeni bir iddia daha ortaya atıldı. Sinan, Suriye uyruklu bir çocuğa da istismarda bulunmuş olabilir miydi? Arife Gökçe hala kayıp. Sinan cezaevinde. Ve kamuoyu hala şu sorunun cevabını arıyor. Gerçek neydi? Bu olayın perde arkası hala karanlık mı kalacak? Eğer siz de bu olayla ilgili düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni olaylar, gerçekler ve çözülmemiş dosyalar için takipte kalın.